Beyler kolay gelsin. Biliyorsunuz Ereğli'de olmaması gereken bazı bir olaylar oldu. Olaylar deyince tezgahlar hakkında. Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı, Başkanımız bu konuyla çok ilgilendiler ve tezgahın aynı yere konması için hep birlikte çaba gösterdiler. Bu üzücü olayların olmasını istemezdim. Artık bundan sonra güzel mutlu günlere demek istiyorum. Allah herkese nasipli bayramlar göstersin. Olmaması gereken üzücü olaylardı. Başka da bir şey demek istemiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Ömür gel. Ömer.